<laughs> Dev yerim düşmesin diye uğraştığımız şeyler aslında...
Böyle yapacağım çatımı.
<laughs> Ama böyle bir poz verebilir miyiz acaba ya başlangıca?
<laughs>
<laughs> Olabilir mi?
Dur. Başladı mı?
Şu an başladı. <laughs> Yok ya, yok yapalım.
Ben yapacağım. Bugünkü konumuz çatı. Tamam.
Tamam o zaman.
Evet. Evet. Merhaba.
Merhaba.
Ben Doktor Burak Hazine.
O bugün tersten başladık. Ben Doktor Burak Güler.
Evet. Doğum
Doğum kanalına hoş geldiniz.
Doğum kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs>
Evet, bugünkü konumuz ne? Hadi bakalım.
Yapacak mıyız?
Hadi.
Bugünkü konumuz çatı muayenesi.
Bugünkü konumuz çatı muayenesi.
<laughs>
Çok eğlendim.
O güzel. Bu kadar ilgi gören bir konuya böyle güzel bir giriş yapmak da zaten ancak bizim ekipten olurdu, değil mi?
Evet. Aynen. Biz muhteşem.
<laughs> Ve narsist galiba.
<laughs> Um, Doktor Egosu.
<laughs> Şimdi bugün çok güzel bir konu seçtik sizin için. Çok merak edilen bir konu. Çünkü aslında konu şuradan başlıyor bence. Bir gebe gebeliğini öğrendiği anda bence şunu düşünüyor. Ben normal vajinal doğum mu yapacağım? Sezaryen doğum mu yapacağım? Bir kere bunu bir düşünmeye başlıyor.
Evet. Evet.
Bu düşüncenin içerisinde de e, çatı muayenesi ilk böyle aa, çatı muayenesi diye bir şey var, merak edilen şeylerden oluyor. Hatta bazen böyle yedi sekizinci haftada çatı muayenesi konuşuyoruz. <laughs>
<laughs> Şöyle böyle daha bebeğin kalbi atmıyor ama çatı muayenesi konuşuyoruz. <laughs> O sırada bebek iki milim.
Aynen, ama biz çatı muayenesi doğabilecek mi acaba diye değerlendirme yapıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi o zaman çatı muayenesini konuşalım. Ee,
Bu sefer ben soracağım.
aa, sistem değişiyor mu? Aman Allah'ım.
Evet ama
Doğum kanalında neler oluyor? <laughs> Az sonra böyle buraya bir şey koyarım, birbirimize girmişiz falan.
magazin.
<laughs> Ne konuştular? <laughs> Hadi o zaman.
Çatı nedir? Bununla başlayalım. Çatı nedir Burak?
Aa, çok güzel. Çatı. <laughs> Bunun girişine böyle bir fotoğraf çekilelim.
Ha, tamam dur.
Çatı muayenesi diye.
Şöyle duralım.
<laughs> Bunu alırım ekrandan. Şimdi ama yan oldu ya. Neyse, yan oluyor gerçi. Neyse. Çatı muayenesi nedir? Şimdi öncelikle çatı muayenesi, yani çatı dediğimiz şey şu. E, bebeğin doğum kanalından geçerken belirli kemiklerin arasından geçmesi gerekiyor. Bizim tıbbi olarak aslında e, kadın pelvisine verdiğimiz bir ad var. Bu kadın pelvisinden belirli santimler var aslında. Ve biz kadın doğum hekimleri olarak yani parmaklarımızın kaç santim olduğunu biliyoruz aslında. Çünkü sürekli benzer muayeneler <laughs> yaptığımız için. <laughs> Dolayısıyla Bu kemiklerin aralarının kaç santim olduğunu ölçmeye çalıştığımız muayene. Çünkü belirli tıp bize şunu söylüyor. Diyor ki belirli santimlerin altında bebek o kanaldan geçip çıkamaz.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi aslında pelvisi üçe ayırabiliyoruz. Bir, girim, yani bizim aslında ölçemediğimiz, göremediğimiz, bakamadığımız en üstteki kısım. İkincisi orta pelvis, üçüncüsü pelvis, leğen kemiği.
Bu arada pelvisi de yapalım. Pelvis de şöyle bir şey değil mi? Bir dakika. Nasıl olacak? Neresi var? Arkası var şöyle.
Evet, bu da pelvis.
Bir de önü mü var şöyle?
Evet, ama şöyle gözükmüyor.
<laughs> Şöyle, şöyle bir de bir önü var. Evet, aslında şöyle biraz eğ şimdi.
Evet.
E, e, şöyle yap. Bebek evet şuradan böyle girecek, buradan böyle çıkacak.
Evet.
Güzel bir pelvis oldu.
Şimdi <laughs> çizerek anlattık. <laughs> Girim, orta pelvis ve çıkım. Biz çatı muayenesi dediğimiz şeyde, bu arada bunun geçerliliği de tartışmaya açık. Baktığımız şey pelvik çıkım ve orta pelvis. Biz pelvik girime bakamıyoruz. Fakat ilk baştan bunu söyleyelim. Belki de en önemli kısım pelvik girim.
<laughs> Doğru, evet.
Yani bizim bakamadığımız yer. O yüzden zaten çatı muayenesi denen şey tartışmaya açık bir şey. Şimdi bu bebek sancılarla birlikte, kasılmalarla birlikte aşağı doğru itilecek. Biliyorsunuz rahimi bir balon gibi düşünün. Sıktığınızda basıncın yüksek olduğu yerden düşük olan yere doğru içindeki şeyi ittirmesi gerekir.
Evet.
Yani kafa geliyorsa kafayı ittirecek. İlk olarak pelvik girim dediğimiz yerden, yani bizim ölçemediğimiz en derindeki kısımdan kafanın geçmesi gerekiyor. Sonra orta pelvisten, sonra çıkımdan. Çıkımdan aslında girimden geçiyorsa çıkımdan çıkar. Onda sıkıntı yok. <laughs> Çıkım daha çok bu omuz mevzuları üzerinde biraz etkili.
Evet.
Ee, ama baş pelvis uyumsuzluğu dediğimiz, o işte hocam benim <laughs>
Omuz mevzuları nedir ya? <laughs> Omuz mevzuları.
omuz mevzuları.
Omuz mevzuları.
Onlardan belki sonradan bahsederiz.
<laughs>
Hocam ben işte bekledim, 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 günlerce bekledim de işte o çocuk inmedi aşağıya, açılmam olmadı, bebek aşağıya inmedi deki mevzu işte o baş pelvis uyumsuzluğu.
Evet.
Yani kafa pelvik girimden geçemiyor. Üzücü.
Evet. Ne, yani geçememesinin nedeni bu arada şey de olabilir. Hani duruş bozukluğu olabilir.
Duruş bozukluğu.
Birinci soru. Sınav soruları arkadaşlar söylüyorum.
Evet, aynen.
Birinci duruş bozukluğu olabilir. İkincisi bebeğin kafa çapı da büyük olabilir.
Evet, koca kafa olabilir.
Evet. Yani hiç, bu arada hiçbir hastalık olmadan koca kafalı bebekler olabilir.
Yani.
Yani
Ya koca kafa da baş pelvis uyumsuzluğu bu arada. Sonuçta o pelvisten geçemiyor yani.
geçemiyor. Evet. Aslında pelvis normal ama yani annenin pelvisi normal ama bebeğin kafası çok büyük ve geçemiyor.
Evet, olabiliyor.
Bir sebep de bu olabilir.
Yani hani aramızda hala koca kafa olanlar var.
Var. Evet. <laughs>
Yani şimdi biz de çatı muayenesinde kafanın aslında pelvik girimden geçeceğini umarak kalan kısımlarda bir problem yaşar mıyız diye bakıyoruz.
Evet.
Ama çatı muayenesi ne zaman yapılmalı? Bunu sana soruyorum.
Evet. Şöyle.
Zor kısmı oldu.
<laughs> Zor kısım gerçekten. Şimdi biz e, şunu hayal ediyoruz her zaman. Öncelikle şu kavramı bir netleştirelim. Bir erken doğum kavramı var. Bir de vaktinde doğum, bir de geç doğum kavramı var. Şimdi bizim vaktinde doğum dediğimiz şey otuz yedinci haftayla kırk birinci haftalar arasında olan doğumlara biz vaktinde doğum diyoruz. Term, miat ne denirse artık. Dolayısıyla otuz yedinci hafta itibariyle biz doğumu bekliyoruz. Doğum olacak otuz yedinci hafta itibariyle herhangi bir günde. otuz yedide de olabilir, kırkta da olabilir, bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla otuz yedinci haftalara yakın veya otuz yedinci haftada e, gebeyi çağırıp bir çatı muayenesi yapalım diyorum ben.
Ben de diyorum aslında.
Benzer şey yapıyorsun.
Evet. Yani orada aslında çoğu zaman bu pelvis dediğimiz, pelvik kemik dediğimiz leğen kemiği tam olarak açılmasını, esnemesini yapmamış oluyor.
Oluyor.
Yani her gebede otuz yedinci haftaya geldiğinde yeterince o esneme gerçekleşecek diye bir şey yok.
Yok.
Çünkü esas esneme doğum sürecinde olur. Gerçek muayenede, gerçek baş pelvis uyumsuzluğu muayenesi yani çatı muayenesi de esasında doğum esnasında yapılır. Ama önceden şunu da şey yapıyoruz.
Evet.
Çok nadir gördüğümüz bir şey ama kadının işte, e, bazı kemik anomalileri olabiliyor.
Tabii, evet.
Yani kemikler olması gerekenden daha basık olabiliyor. O ölçebildiğimiz buram en başta şey yaptığı o işte biz kendi parmaklarımızın kaç santim olduğunu, kaç santime kadar açabildiğimizi bunları deneyimliyoruz yani çok fazla muayene yapa yapa. Bakıyoruz ki mesela bu ne kadar esnerse esnesin doğum zamanında yeterince açıklığa ulaşamayacak. Doğuşsal bir kusur bu anne adayı için.
Evet.
Bunları anlamaya çalışıyoruz aslında. Belki bin tane muayene yaptığımızda iki üç tane yakalayabileceğimiz bir şey bu.
Evet.
Ama bizim için kıymetli. O yüzden yapan hekimler var, yapmayan hekimler var.
Yapmayan hekimler var. Tabii, aynen.
Herkese saygı duymak lazım ama size bir zarar var mı? Hayır, yok. Zarar olmayan bir şeyi yapmanın bence bir şey de yok yani.
Evet, yok. Ya bir de bizim kendi pratiğimizde şöyle bir şey var. Yani biz gebelerimizi başından sonuna kadar kendimiz takip edebilme imkanımız olduğu için biz bunu yapmayı tercih ediyoruz.
Evet.
Çünkü süreçte e, dediğim gibi herhangi yani her şeyi kontrol altında tutuyoruz daha doğrusu.
Evet. Hı.
O yüzden çatı muayenesi yapmakta da bir sakınca görmüyoruz. Çünkü dediğin gibi yakalayabiliyoruz. Yani bu e, kesinlikle e, kemik pelvis uyum, e, bebek baş kemik <laughs>
Evet.
Baş pelvis uyumsuzluğu var diyebileceğimiz durumlar yakalıyoruz kesinlikle.
Evet. Bir de sadece kemik değil mevzu bence bu tuşeyi yaparken. Belki o kadın o zamana kadar hiç vajinal muayene olmadı ama septumu var.
Tabii.
Septum dediğimiz şey ne?
Evet.
Halk arasında perde diye geçen bir şey.
Çok doğru.
Transvers vajinal septumu var. Ya da böyle e, başka bir e, engel var.
Engel var. Sil var mı?
Sil var mesela.
Gibi.
Yani hani bir gözle bakmak lazım, bir parmakla bakmak lazım. Bilmiyorum, ben bakmayınca rahat edemiyorum.
Edemiyor. Doğru.
Doğumda neyle karşılaşacağım? Belki yani vajinanın girişinden rahim ağzına kadar bir septum var. Ben şimdi vajinal <laughs> doğum esnasında bununla uğraşamam ki. Bunu açmakla uğraşamam yani.
Tabii ki aynen öyle.
Hani e, bunu önceden fark etmek lazım. Bunlar sizin iyiliğiniz için yapılan şeyler. E, şey endişesi oluyor işte. Muayene yapıldı işte e, suyum gelir mi? Kanamam olur mu? Yani e, suyu biz bile isteye getirtmeyiz. Zaten baktığımız yer asla o kadar derin değil.
Değil. Evet.
Yani diyorum ya biz zaten e, pelvik girime ulaşamıyoruz. Yani fizyolojik olarak ulaşamayız biz zaten. Orta pelvis ve pelvik çıkıma sadece muayene edebiliyoruz. Haliyle aslında bebeğin gelen kısmıyla ya da rahim ağzıyla çok uzaktayız.
Az kaldı. Basacağım böyle birazcık daha pelvis, pelvis, pelvis.
Leğen kemiği.
<laughs> Leğen kemiği.
<laughs> Pelvisi biliyorlar artık ya.
Ya bilmiyorum.
Pelvis kadınlar biliyor yani. Bilmiyorsanız yazın yorumlara.
<laughs> Yorumlarda buluşalım. Pelvis nedir? Evet aslında gerçi öğrenilmiş olabilir artık ya.
Pelvis tamam. Yani o kadar bak söyledim. En başta söyledik canım, dinliyorsanız <laughs> biliyorsunuzdur pelvisin ne olduğunu.
Böyle videonun tam böyle yirminci dakikasında falan şey oldu. Pelvis neydi ya? Pelvis neydi ya? <laughs> Olmaz herhalde, tamam doğru öğrettik.
Yani oluyorsa da yazın yorumlara. Aynı zamanda takip ederek de bunu belirtebilirsiniz. Bu konudaki tepkinizi takip ederek de koyabilirsiniz.
Her takip bir tepki diyebilir miyiz?
Evet, her takip bir beğeni, her takip bir tepki, her takip bir küfür. Beğenmiyorsanız da takip edin bence. Zaten YouTube'da ne kadar vakit geçiriyorsunuz.
Aynen. <laughs> Güzel bir takipçi isteme şekli oldu. <laughs> Buna bir dakikamızı ayırdık şu anda yani.
Olsun canım, arada böyle şeylere de ihtiyaç var. Yani böyle.
Evet.
Ben ben yapıyorum. Yaptığım için pişman <laughs> değilim. Ve şunu da söylüyorum. Bu zaten e, derin bir tuşe, derin bir muayene olmayacak. E, bakmam gereken yerler belli.
Evet.
Müsaade et. Benim otuz saniyemi bile almayacak bir şey.
Evet.
Ağrı da vermiyor. Zaten kadın korkuyor ama daha sonra muayeneyi yaptığında aa hocam bu muydu diyor.
Bu muymuş? Evet.
Evet buydu yani. Hı, özür diliyorum.
Pardon.
Özür diliyorum, çok özür diliyorum. Ne kadar kibarız ya.
Aklıma, pardon, aklıma bir şey geldi böyle çat diye gireyim dedim senin de on beş.
Söyle söyle. Unutursun sonra, yalansa unutur.
Tamam. <laughs> Ya ben şurada sana çok katılıyorum diyecektim sadece. Sana katıldım belirtecektim. <laughs> Ya şöyle şimdi E, vajinal doğum sırasında sizi bir muayeneler e, silsilesi bekliyor.
Silsilesi.
Dolayısıyla bu muayenelerden bir önce demo yapıp e, bu muayeneye tolerasyonunuzu görmek bence çok iyi bir fikir yani.
Evet.
Çünkü öbür türlü bilmediğin bir muayeneyi zaten doğumu bilmiyorsun, doğum sancısını bilmiyorsun. Bir de üstüne muayeneyi bilmemek eklenince çok stresli bir hal alıyor.
Evet.
Öncesinde bir muayeneyi de görmek sizin için bence olumlu.
Ki şunu da biliyoruz yani doğum e, sancıları başladığında genital bölgenin kanlanması arttığı için hassasiyet artıyor ve doğum esnasında yapılan muayeneler herhangi bir zamanda yapılan muayeneden daha e, rahatsızlık verici olabiliyor.
Evet.
Belki doğru tabir mi bilmiyorum ama daha hassas oluyor o bölge yani dokunmaya falan.
Evet.
Çünkü mesela sadece genital bölgesinde sadece perine yani o dış kısma, deri kısma dokunduğumuzda bile doğum zamanında kadın ağrı hissedebiliyor.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Yani o yüzden öncesinde bakmak bize fikir katıyor.
Oluyor.
Ee, bu aynen yani ultrason gibi bence bu sürecin bir parçası olmalı.
Sizi de alıştırıyor. Evet, kesinlikle. Yüzde yüz.
Yani bunu önermeyen hekimler var.
Evet.
Ee, bu konuda bir fikir birliği yok bence.
Yok.
Ee, ama zararı olmayan bir şeyi çok da böyle sanki öcüymüş gibi e, anlatılmasına da ben anlam vermiyorum.
Evet.
Çünkü öyle anlatanlar da var.
Yok. Evet, aynen öyle. Ya bir de bence burada hani bunu önermeyen hekimlerdeki mesele de birazcık şu. Yani sen de böyle düşünüyorsun biliyorum. Biz çatı muayenesiyle size şunu söyleyemeyiz. Yüzde yüz evet doğum yapacaksınız, vajinal doğum yapacaksınız diyemeyiz.
Evet,
Biz sadece bir fikir sahibi olabiliriz.
evet, evet,
Bir de ilk başta e, Burak'ın bahsettiği çok farklı anomaliler durumlarını tespit edebiliriz. Yani bizim için bu iki şey.
evet.
Ama e, yani biz çatı muayenesi yaptık. Tamamsın. Bitti bu iş diyeceğimiz herhangi bir şey yok yani.
Değil, değil, değil.
Böyle bir şey mümkün değil.
Yani o bebek doğmadan hiçbir şey <laughs> kesin değil.
Değil. Aynen öyle.
Yani e, muayenede böyle çok e, dar gibi hani e, şey yaptığım işte kemikler böyle dar mı değil mi şüphesine düştüğüm çok güzel doğuran e, gebelerim oldu. E, muayenesi normal olup e, doğuramayanlar oldu.
Evet.
Çünkü neden? Ulaşamadığımız noktalar var işte bunu üstünde basa basa tekrar tekrar söylüyorum. E, bir de beni en çok endişelendiren şeylerden biri omuz takılması da dediğimiz şey.
Omuz meseleleri.
E, omuz meseleleri.
<laughs>
Yani e, o simfisiz pubisin e, açısı böyle beni hep şey yapar. <laughs> Böyle kalbim.
Simfisiz pubis dediği şey de bu çatı diye az önce gösteriyorduk ya böyle hani bir şey.
<laughs>
Bu böyle de olabilir.
Evet,
Böyle de olabilir. E böyle olan birinde tabii ki o omuz meselelerinin görülmesi birazcık daha fazla.
evet.
Yani, e, yani çatı muayenesi işi aslında özet.
O yüzden. Bu.
Özet.
Aynen bu yani.
Özetle siz e, bir doğuma hazırlık.
Ha şey pardon.
<laughs> Özet özet diyorum. Bir, bir şey söyle diyorum. <laughs> Yok. Evet böyle falan diyor. <laughs> Nasıl özetleyeceğini bilemedi bir anda.
Tamam, o zaman eve götürülecek dersler.
Evet, mesajlar. Evet, dersler.
Sen çok iyi sayıyorsun bunları.
<laughs> Geçen videoda da iyiydi. Eve götürecek mesajlar bir. Çatı muayenesini her hekim yapmak zorunda değil.
Evet.
Ama biz yapıyoruz.
Evet, yapıyoruz. Pişman değiliz.
<laughs> Şu an değiliz.
İki. Çatı muayenesi size ya da bebeğinize bir zarar vermez, doğumu başlatmaz. Bu sadece doğum öncesinde hekiminize bazı konularda fikir sağlayacak, aynı ultrason gibi bir muayenedir.
Üçe geçmeden şunu da söyleyebilir miyim? Çünkü şunu da bilmek gerekiyor bence. Çatı, yani daha doğrusu hekiminizin size gebelik süresini veya diğer dönemlerde uygulayacağı, uygulamayı düşündüğü herhangi bir muayene şekli size veya bebeğinize zarar vermez.
Vermez. Yani o kadar kötü değiliz ya.
Yani <laughs> o kadar biraz kötüyüz.
<laughs> Yok yani hani e, tabii ki kötü insanlar var ama bence bir hekimin hastasına ya da hiç doğmamış bebeğine kötülük yapacağın düşüncesi bile acımasızca.
Evet. Acımasızca kesinlikle. Zaten biz e, herhangi yapacağımız bir müdahalede e, o müdahalenin farklı sonuçları olacaksa biz bunları hastalarımıza zaten bildirmekle yükümlüyüz.
Evet.
Siz zaten bunları kabul etmezseniz bizim onu yapmamız yanlış tıbben.
Ya, ya aynen.
O yüzden o onam diye bir şey var ya, hani biz size bunu yapacağız kabul ediyor musunuz diye bir şey var ya, tam olarak bu aslında.
Aynen. Tabii. Aynen. Evet.
O yüzden e, çatı muayenesi size zarar vermez, zarar verecek herhangi bir şey hekiminiz size yapmaz diyelim. Şöyle bir güzel bir mesaj olsun.
Aynen. Te- evet, teklif ediliyorsa şey yapın yani hani e, hekiminiz eğer bunu tercih ediyorsa ona güvenin.
Evet.
Şimdiye kadar güvendiniz çünkü şimdiden sonra da güvenin.
Evet.
Yaptırın.
Aynen öyle. Üç, e, çatı muayeneniz normalse, e, yani daha doğrusu çatı muayenede bir darlık yoksa, bir kısalık yoksa diyelim, bir ne anormallik yoksa, e, bebeğiniz yüzde yüz vajinal doğum, siz yüzde yüz vajinal doğum yapabilirsiniz demek yanlış olur.
Anormal, anormal bir durum yoksa evet. Evet.
Çünkü o sadece ön bir fikirdir.
Evet. Dört, aynı zamanda e, bu anormal, anormal böyle über über anormal olmayan bir durum olmadığı sürece illa sezaryen olacaksınız diye bir kaide de yok.
Yok.
Bunu oturup doktorunuzla güzel güzel konuşup e, bu ne gibi sonuçlar doğurabilir, ne, ne, neler bizi bekliyor bunları konuşup anlaşıp ona göre yolunuzda devam edeceksiniz.
Evet, yüzde yüz. Kesinlikle. Evet.
Bu kadar bence.
Bence de mesajlar net.
Yani evet. Öyle. E o zaman <laughs> o zaman çatı muayenesinde buluşalım.
<laughs> O zaman çatı muayenesi videomuz burada. <laughs> Çatı muayenesi videomuz burada sonlanmıştır diyecektim.
Sana.
O da çatı muayenesinde buluşalım. <laughs> Nasıl yapacağız? Çatı muayenesine mi geleceğiz?
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin otuz yedinci haftadan sonra doktorlarınızı bırakıp gelin.
Ee, herkes kendi güvendiği doktor, hekimiyle gitsin.
Hekime gitsin. Aynen.
Burada ben yavaş yavaş o tarafa doğru kayıyorum. Ee, takip etmeyi, beğenmeyi, sevdiklerinizle ve diğer gebelerle paylaşmayı unutmayın.
Tamam, güzel.
İyi bakın kendinize.
Herkes kendine iyi baksın. Selamlar. Süper.